Kanal Urfa Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Günün öne çıkan başlıkları ve gündeme dair sıcak gelişmelerle Ana Haber Bülteni başlıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, asgari ücret, memur ve emekli maaşlarına yapılan zamların ardından yeniden yükselişe geçen kira fiyatları konusunda ev sahiplerine tepki gösterdi. Erdoğan, vatandaşlarımıza açgözlü bir avuç azınlığın kar hırsına kurban etmeyeceğiz dedi.
Çelenklerin anıta sunulması.
Üç gün süren Körfez turu dönüşü gazetecilerin sorularını yanıtlayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli mesajlar verdi. Vatandaşların maaşlarına iyileştirme yapıldığının altını çizen Erdoğan, vatandaşımızın alım gücünü düşürmemek, enflasyona ezdirmemek için yaptığımız zamlara göz diken ev sahipleri bunun bedelini ödemek zorunda kalacak. Hangi konuda olursa olsun fahiş fiyat artışlarına giden, piyasanın dengesini bozan yaptığı davranışın cezasını çekecektir ifadelerini kullandı. Hangi konuda olursa olsun fahiş fiyat artışıyla mücadele edeceklerini belirten Cumhurbaşkanı, S S K ve Bağkur emeklilerimize enflasyon zammına ilave refah payı verilerek zam oranını yüzde yirmi beşe yükselttik. Memur emeklilerine de aynı şekilde yüzde yirmi beş oranında zam yapıldı. Enflasyonun üzerinde artışlar yapıldı. Biz memurumuza, çalışanımıza, emeklimize bu zamları yaparken bazı fırsatçı açgözlüler de adeta vatandaşın cebine elini uzatıyor. Bu fırsatçılara izin vermeyeceğiz. Ticaret Bakanlığımız denetimlerini sıklaştırdı. Cezai işlemleri artırıyoruz dedi. Erdoğan, şimdi bakanlığımızın konuyla ilgili çalışması var. Bu çalışmayla da bunların üzerine üzerine gideceğiz. Yani bunların yanına bu kar kalmayacak. Fahiş kira artışını ve konut fiyatlarını durdurmak için gerekirse ceza uygulamasına da gideceğiz dedi.
Fethullahçı terör örgütü ve paralel devlet yapılanması üyeliği suçundan altı yıl üç ay hapis, kesinleşmiş hapis cezası bulunan şüpheli Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde yakalandı.
Cumhuriyet Başsavcılığınca FETÖ, P D Y'ye yönelik yürütülen soruşturma çerçevesinde haklarında yakalama kararı bulunan firari örgüt üyelerinin yakalanması için çalışmalar sürüyor. Şanlıurfa'da uzun süredir firari olan FETÖ-P D Y silahlı terör örgütüne üye olma suçundan altı yıl üç ay kesinleşmiş hapis cezasıyla aranan İ A, Ceylanpınar ilçesine bağlı on beş Temmuz mahallesinde düzenlenen operasyonla yakalandı. Gözaltına alınan zanlı işlemleri için emniyete götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde tırın arkadan çarptığı otomobilin sürücüsü olay yerinde hayatını kaybetti.
Şanlıurfa'da meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybetti. Kaza Siverek Diyarbakır Karayolu on yedinci kilometresinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Z A idaresindeki otomobil Siverek istikametine doğru seyir halindeyken İran plakalı tır arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil şarampole uçarken araç sürücüsü otomobilden fırlayarak yaklaşık yirmi metre uzaklığa düştü. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin incelemesi sonucu otomobil sürücüsünün olay yerinde hayatını kaybettiği öğrenildi. Ölen sürücünün akrabaları olay yerine gelirken jandarma karayolunda güvenlik önlemleri aldı. Z A'nın cenazesi Siverek Devlet Hastanesi morguna kaldırılarak olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde uyuşturucu satıcılarına yönelik düzenlenen operasyonda üç şüpheli gözaltına alındı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Ceylanpınar Narkotik Suçlarla Mücadele Büro Amirliği ekipleri uyuşturucu madde kullanımı ve satışıyla mücadele çalışmalarını sürdürüyor. Bu çerçevede uyuşturucu madde imal ve ticareti yapıldığı belirlenen bir adrese ekiplerce operasyon düzenlendi. Operasyonda bir miktar esrar, bir miktar metamfetamin maddesi, uyuşturucu satışında kullanılan hassas terazi ile on dört adet sentetik ecza hapları ele geçirildi. Üç şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler işlemleri için emniyete götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Toz esrar olduğunu değerlendirdiğimiz madde.
Şanlıurfa'da Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı'nın koordinasyonunda Büyükşehir ve Merkez İlçe Belediyesi Zabıta ekiplerinden oluşan ortak denetim ekibi kuruldu. Ekipler Eyyubiye'de tarihi geçmiş çok sayıda gıda ürünü ele geçirdi.
Şanlıurfa'da zabıta hizmetlerinin daha etkili ve verimli olması için Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı'nın koordinasyonunda ortak denetim ekibi kuruldu. Eyyubiye, Haliliye ve Karaköprü ilçe merkezlerinde dönüşümlü olarak yapılacak denetimlerde iş yerleri tek tek kontrol edilecek.
İşgal, hijyen, fiyat etiketi, gramaj, görüntü kirliliği, iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı denetimi yapacak olan ortak denetim ekibi kurallara uymayan işletmeler hakkında yasal işlem uygulayacak. Ortak denetim ekibi ilk denetimini Eyyubiye ilçesine bağlı Eyüp Peygamber Caddesi başta olmak üzere Eyüp Nebi, Osmanlı, Muradiye, Yenice ve Selçuklu mahallelerindeki iş yerlerinde yaptı. Zabıta ekipleri denetim yaptıkları iki markette reyonda son kullanma tarihi geçmiş salamdan süte, makarnadan tereyağına, sodadan meyve sularına varan çeşitlilikte ürünlere el koydu. El konulan ürünler denetimlerin ardından geri dönüşüm merkezinde imha edilirken iş yerine ceza yazıldı.
İçişleri Bakanlığı FETÖ ve P D Y Silahlı Terör Örgütü'nün sözde Hava Kuvvetleri Komutanlığı İstanbul Bölge İmamı'nın yakalandığını açıkladı.
İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerince gerçekleştirilen çalışmalar neticesinde FETÖ-P D Y Silahlı Terör Örgütü'nün sözde Hava Kuvvetleri Komutanlığı yapılanmasında İstanbul Bölge İmamı olarak faaliyette bulunan M G adlı şahıs Ataşehir ilçesinde adresine düzenlenen operasyonla yakalandı. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şahsın altı yıldır firari durumda olduğu, yakalanmamak için farklı şahıslar adına kayıtlı ikametlerde saklandığı, hakkında Ankara ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin iki bin on sekiz slash dört yüz doksan iki sayılı kararına istinaden silahlı terör örgütüne üye olma suçundan yakalama kararı bulunduğu ve örgüt içerisinde Orhan K. ismini kullandığı tespit edilmiştir ifadeleri kullanıldı. FETÖ-P D Y Silahlı Terör Örgütü'ne müzahir Bankasya'da hesap hareketlerinin bulunduğu belirlenen M G isimli şahsın K H K ile kapatılan FETÖ-P D Y Silahlı Terör Örgütü'ne müzahir eğitim kurumlarında çalıştığı ve iki bin on yılında Türkiye genelinde yapılan kamu personeli seçme sınavı sorularının çalınması ve yaşanan usulsüzlüklerle ilgili yürütülen soruşturmaların şüphelileri arasında olduğu belirlendi. FETÖ-P D Y Silahlı Terör Örgütü'nün sözde Hava Kuvvetleri İmamı Kemal Batmaz ve firari sözde Türk Silahlı Kuvvetleri İmamı Namık K. Adil Öksüz'le örgüt içi gizli haberleşme yöntemi olan operasyonel hat kullanmak suretiyle yedi farklı hat üzerinden çok sayıda irtibatının bulunduğu belirlendi. Adli işlemleri tamamlanan M G sevk edildi, adli makamlarca tutuklandı.
Haliliye Belediyesi tarafından Kısas'a kazandırılan Kısas Kültür Merkezi vatandaşlardan tam not alırken kurslara büyük bir ilgi var.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından Kısas Mahallesi'ne kazandırılan Kısas Kültür Merkezi'ne vatandaşların yoğun ilgisi devam ediyor. İçerisinde okuma salonu, dikiş nakış, el sanatları, bilgisayar ve bağlama kurslarının yer aldığı kültür merkezi hem kadınlar hem de gençlerin dolu dolu vakit geçirecekleri adres oluyor. Uzman eğitmenler tarafından verilen eğitimleri başarıyla tamamlayan kursiyerlere Milli Eğitim Bakanlığı tarafından onaylı sertifikalar da veriliyor. Kendilerine sunulan imkandan dolayı memnun oldukları ve kültür merkezinde faydalı vakit geçirdiklerini ifade eden vatandaşlar Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a teşekkür etti.
Mehmet Can Polat'a çok çok teşekkür ediyoruz bize bu e, güzelliği sunduğu için. İnşallah e, devamı gelir yani çok memnunuz, sosyalleşiyoruz en azından birbirimizi görüyoruz, efendim mesela konuşuyoruz, dertleşiyoruz. Yani çok güzel.
Kültür merkezinin açıldığı için teşekkür ediyoruz. Şey, e, doksan tatilimizin boş zamanlarını e, güzel kullanıyoruz. Kendi takımımızı kendimiz yapıyoruz. Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyorum.
Belediye başkanımıza teşekkür ederim. Burada bir sürü e, bilgi öğreniyoruz. Sunum yapıyoruz. E, hocamız bize bir sürü bilgi öğretiyor. Ve bu bizi mutlu ediyor. E, buraya geldiğim için de mutluyum ve burada hocamız bize çok yardımcı oluyor.
Tam olarak Word'den yaptığımız tablolar neredeydi? Kaydetmiş miyim?
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde aşırı ısınma sonucu kısa devre yapan elektrik kabloları patladı. Korku ve paniğe neden olan patlama anları aksiyon filmlerini aratmadı.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde bulunan aydınlatma direğindeki kablolar iddiaya göre kısa devre sonrasında patlamaya başladı. Patlayan elektrik kabloları mahalle sakinlerine korku dolu anlar yaşatırken patlama anı cep telefonu kameralarıyla an be an görüntülendi. İhbar üzerine olay yerine giden elektrik şirketi yetkilileri duruma müdahale ederek arızayı onardı.
Karaköprü Belediyesi Batıkent Mahallesi'ne kazandırdığı yeni yolları altyapı çalışmaları tamamlandıktan sonra kilitli parke döşeyerek vatandaşların hizmetine sunuyor.
Karaköprü'de nüfus artışı ve yeni yerleşmelerle birlikte doğan yol ihtiyacını gidermek için Karaköprü Belediyesi tarafından yoğun bir mesaiyle ilçeye yeni yollar kazandırılırken açılan yollarda altyapı çalışmaları bittikten sonra kilitli parke taşı döşemesi gerçekleştiriliyor. Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Batıkent Mahallesi'nde yeni açılan ve altyapısı tamamlanan yollarda kilitli parke döşeme ve kaldırım yapımını bitirdikten sonra yeni yolları hizmete sunuyor. Fen İşleri ekipleri yeni yerleşim alanlarında ihtiyaç dahilinde yeni yol açma çalışmalarını aralıksız sürdürürken vatandaşların yol sıkıntısı çekmeden sorunsuz bir şekilde seyahat etmesi amaçlanıyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli her geçen yıl ilçeye önemli oranda yeni yol kazandırdıklarını söyledi. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Batıkent Mahallesi'nin yanı sıra Seyrantepe, Güllübağ ve Doğukent mahallelerinde yeni yollar açarken ilçe genelinde deforme olmuş parke ve asfalt yollarda da yenileme çalışması gerçekleştiriyor.
Operatör Doktor Barış Erdoğan'la Operatör Doktor Atakan Besnek ve ekibi Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ilk defa A V M cerrahisi ameliyatı gerçekleştirdi.
Şanlıurfa'da kırk sekiz yaşındaki Ahmet Akyüz isimli hasta geçtiğimiz günlerde bilinç kaybı nedeniyle Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Doktorlar tarafından yapılan incelemelerin ardından Akyüz'e A V M yani arteriovenöz malformasyon tanısı konuldu. Yapılan hazırlıkların ardından operatör doktor Barış Erdoğan, operatör doktor Atakan Besnek ve ekibi Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ilk defa A V M cerrahisi ameliyatı gerçekleştirdi. Yapılan ameliyat başarılı bir şekilde sonuçlandı. Gerçekleştirilen başarılı operasyon sonrası açıklamalarda bulunan operatör doktor Barış Erdoğan şu ifadelere yer verdi.
Hastamız Ahmet Akyüz bilinç kaybıyla bize başvurmuştu. Hastamıza çektiğimiz tomografi filminde bir büyük bir beyin kanaması olduğunu gördük. Ee, Bu yaşlarda, genç yaşlarda görmediğimiz bir kanama olduğu için bu bir damarla ilgili bir bozukluk olabileceğini düşünerekten hastamıza endovasküler kapalı girişimle beyin anjiyosu yaptık. Orada arteriovenöz malformasyon dediğimiz damar yumağını saptadık. Arkadaşım Atakan Besnek'le beraber yaptık bu işlemi. Damar yumağının tedavisi iki şekilde olmaktadır. Açık ve kapalı cerrahi olmak üzere. Hastamızın açık cerrahiye daha uygun olduğunu gördük. Aile yakınlarına hastalığı hakkında bilgi verdikten sonra ameliyat ettik. Ameliyatta hem damar yumağını kapattık hem de kanamasını boşalttık. Hastamız daha sonra uyandı, servise aldık. Hastamızın genel durumu iyi. Birkaç gün içinde taburcu edeceğiz.
Üzücü bir kaza haberiyle devam ediyoruz sayın seyirciler. Bursa'da meydana gelen kazada kuzeninin kullandığı tıra arkadan çarpan otomobilin sürücüsü hayatını kaybetti. Tır şoförü kurtarmaya çalıştığı sürücünün, sürücüsünün amcasının oğlu olduğunu görünce sinir krizi geçirdi.
Bursa'da tırın altına giren otomobil sürücüsü hayatını kaybetti. Kaza saat sıfır bir otuz sıralarında İnegöl ilçesi Bursa-Ankara karayolunda meydana geldi. İnegöl'den Bursa yönüne giden Bayram Uras yönetimindeki otomobil, akaryakıt istasyonuna giriş yapmak için yavaşlayan Uğurcan Uras'ın kullandığı tıra arkadan çarptı. Kazada tırın altına giren otomobilin sürücüsü Bayram Uras araçta sıkıştı. İtfaiye ekipleriyle çevredekiler Uras'ı sıkıştığı araçtan çıkarmak için uğraş verirken çalışmalara katılan tır şoförü Uğurcan Uras kurtarmaya çalıştığı kişinin amcasının oğlu olduğunu gördü. Araçtan çıkarılan Uras ambulansla götürüldüğü İnegöl Devlet Hastanesi'nde doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Harran Belediyesi ekipleri ilçenin Kırsal Yeşilova mahallesinde yol çalışmalarını başlatarak tozdan ve çamurdan arındırıyor.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla kırsal mahallelerde yol yapım çalışmaları aralıksız devam ediyor.
Bu kapsamda ekipler Yeşilova Kırsal Mahallesi'nde çalışmalara başladı. Yazın tozdan, kışın çamurdan geçilmeyen yollar Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla artık tarihe karışıyor. Vatandaşların yol ihtiyacını karşılamak ve bu doğrultudaki talepleri yerine getirmek için ekiplere talimat veren Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, tüm kırsal mahallelerde yollar asfaltlanana kadar durmayacaklarını belirtti. Bu kapsamda Yeşilova Mahallesi'nde başlayan yol çalışmalarında ekipler dolgu malzemesi döküp greyder ve silindirlerle yolu asfalt öncesi hazır hale getiriyor. Çalışmalar bu şekilde devam ederken mahalle sakinleri tozdan rahatsız olmasın diye de su tankerleri sürekli yolda sulama çalışması yaptı. Yeşilova Mahallesi'nde dolgu çalışmalarının tamamlanmasının ardından sıcak asfalt serimi gerçekleştirilecek.
Sağlık alanında müjde mahiyetinde bir haberle devam ediyoruz sayın seyirciler. Haliliye'de bulunan ve Sağlık Bakanlığı'na devredilen bina ağız ve diş hastanesi olarak hizmet vermeye başladı.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesi Defteşti Mahallesi'nde bulunan Haliliye Belediyesi'ne ait çok amaçlı bina Sağlık Bakanlığı'na devredilmişti. Yapılan tadilat ve teknik donanımların tamamlanmasıyla hastaneye dönüştürülen bina bugün itibariyle hasta kabulüne başladı. İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Abdullah Solmaz, Sağlık Hizmetleri Planlama Dairesi Başkanı Uzman Doktor Yusuf Yavuz ve Hizmet Başkanları ile birlikte Haliliye Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde incelemelerde bulundu. İl Sağlık Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Abdullah Solmaz, Bakanlığımız tarafından Haliliye ilçemizde bulunan Semt Polikliniği'nin bu hastaneye bağlanmasıyla altmış beş ünite ve beş yatak kapasitesine sahip bir hastane olarak hizmet verecektir. Haliliye halkına, Defteşti halkına hayırlı olsun dedi.
Sayın seyirciler, Tayvan'ın başkenti Taip'te bir üniversite öğrencisinin kafasına on yedinci kattan klima düşmesi sonucu hayatını kaybetti. O anlar kameraya yansıdı.
Tayvan'ın başkenti Taipei'de kaldırımda yürüyen yirmi bir yaşındaki üniversite öğrencisinin kafasına on yedinci kattan otuz kilo ağırlığındaki klima düştü. Bir anda yere yığılan kıza çevredeki vatandaşlar yardım ederken olay yerine ambulans çağrıldı. Soyadının Huang olduğu öğrenilen öğrenci olay yerinde hayatını kaybetti.
Klimanın kurulumunu yapan Liso isimli işçinin gözaltına alındığı ve hakkında adam öldürme suçlamasıyla soruşturma başlatıldığı bildirildi. Tayvan Çalışma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, kurulum sürecinde güvenlik düzenlemelerinin ihlal edilmesi durumunda işçinin işverenin mesleki güvenlik ve sağlık yasası uyarınca dokuz bin altı yüz kırk sekiz dolara kadar para cezasına çarptırılabileceği duyuruldu.
Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyrettiği Şanlıurfa'da Büyükşehir Belediyesi'nin hizmete sunduğu Gap Vadisi Yarı Olimpik Kapalı Yüzme Havuzu gençlerin uğrak noktası oldu.
Kent genelinde gençlerin gölet, sulama kanalı gibi yüzmenin tehlikeli olduğu yerlere girmesini önlemek için açık yüzme havuzlarıyla yüzme kurslarını ücretsiz yapan Büyükşehir Belediyesi, gençlerin sulama kanalları yerine havuzlarda serinlemesini sağlıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün gençliğe yatırım, geleceğe yatırımdır sözünün kente bir yansıması olan Büyükşehir Belediyesi yüzme havuzları özellikle gençlerin serinlemek için ilk adresleri oluyor. Periyodik olarak temizlik ve klorlama çalışmalarının yapıldığı Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi yüzme havuzlarında can kurtaranlar da serinlemek için gelen vatandaşların sağlığı için görev yapıyor. Gençler ve çocuklar ücretsiz yüzme kursunda yüzme öğrendiklerini belirterek kendilerine böyle güzel imkanları sağlayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür etti.
Ee, okullar tatil olduğu için e, belediyemizin açmış olduğu havuza geldik. Hem burada serinlemek için hem de bir şeyler öğrenmek için buraya geldik. Hocalarıma ve Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum.
Okulumuz tatil olunca Büyükşehir Belediyesi'nde öğretmenlerimizden kurs almaya geldim.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın desteklerini alarak Spor Toto Teşkilatı'nın katkılarıyla yapımına başladığı halı sahalar hizmete hizmet sunmaya devam ediyor.
Çocukların ve gençlerin sporla iç içe bir hayatla tanışmalarını sağlamak, belediye yatırımlarını ilçenin merkez ve kırsalı ayırt etmeden yapmak amacıyla tamamı kırsal mahallelere inşa edilen üç halı saha daha tamamlandı. Daha önce Bayraklı, Keskin, Özlü, Aşağı Yazıcı, Günbalı ve Yolbaşı kırsal mahallelerinde yapımı tamamlanarak hizmete sunulan halı sahalara Akmağara, Vergili ve Dilimli mahalleleri de eklendi.
Nüfus yoğunluklarına göre tespit edilen mahallelerdeki halı sahaları okulların yanında ve yerleşim alanlarının yakında inşa etmeye özen gösteren Eyyubiye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, tamamlanan halı sahaları mahalle gençlerinin ve çocuklarının hizmetine sundu. Türkiye'nin ve Şanlıurfa'nın en fazla genç nüfusuna ev sahipliği yapan, dolayısıyla gençlik, spor ve eğitim yatırımlarıyla hizmetlerine büyük ihtiyacın olduğu Eyyubiye'de son dört yılda yirmi yedi halı saha, yarı olimpik yüzme havuzu, bir spor kompleksi, spor alanları, iki sınav merkezi, sekiz kitap otağı, içerisinde kütüphane, çok sayıda spor alanı olan millet bahçesi gibi yatırımlar hayata geçirildi.
Haberleri izlediniz. Yarın gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.